dört Ağustos Çarşamba iki yirmi Haber'den merhaba. Türkiye'de enflasyon Temmuz ayında yıllık bazda beklentileri aşarak yüzde on sekiz virgül doksan beş oldu. Üretici enflasyonu ise Temmuz ayında yüzde kırk beşe yaklaştı. Tüketici fiyat endeksi Temmuz ayında bir önceki aya göre yüzde bir virgül seksen arttı. Yıllık enflasyon da son yirmi altı ayın en yüksek düzeyine ulaştı. yirmi sekiz Temmuz tarihinde Antalya Manavgat'ta başlayan orman yangını üç ilde sekiz noktada devam ediyor. Bodrum, Manavgat, Milas yangınları halen kontrol altına alınabilmiş değil. Gece saatlerinde Milas, Kemerköy Termik Santrali etrafında kontrol altına alınan yangın gündüz saatlerinde yeniden alevlendi. Dersim ve Dicle'de ise devam eden orman yangınlarının söndürüldüğü bilgisi paylaşıldı. Evrensel Gazetesi'nden Şerif Karataş'a konuşan Milas ve Marmaris Belediye Başkanları, hiçbir sözümüz dinlenmiyor, hiçbir yakarışımıza kulak asılmıyor açıklamasını yaptılar. Marmaris'te on iki bin hektarlık alanın yandığını ifade eden, açıklayan Belediye Başkanı Mehmet Oktay, yanan yerlere baktığımızda buralar ormanlık alanlar, böyle bir kriz ve böyle yangın döneminde kurumların kalkıp birbirine karşı suçlamalarda bulunması, hele hele üst düzey insanların bunu yapması hiç doğru değil. Bizim ayrışmaya değil birleşmeye ihtiyacımız olduğu yerde Sayın Bakan'ın bu açıklamasını doğru bulmuyorum diyerek Bakan Pakdemirli'nin yangından belediyeleri sorumlu tutmasına cevap verdi. C H P'li Bolu Belediye Başkanı Tanju Özkan'ın geçtiğimiz hafta oldukça eleştirilen ırkçı önergesi kabul edildi. İlde yaşayan mülteciler katı atık ve su ücretlerinde on kata kadar ödeme yapacaklar bu karar doğrultusunda. Karar toplantısına on üç C H P ve dört İYİ Partili meclis üyesi evet dedi. Şenyaşar ailesinin adalet talebiyle başlattığı eylem devam ediyor. Urfa Adliyesi önünde nöbeti devam ettiren Ferit Şenyaşar, bugün yüz kırk dokuzuncu gündeyiz. Tek başıma adalet mücadelesini sürdürüyorum. Annem altmış beş yaşında. Urfa'da aşırı sıcak var ve bu sıcaklardan kaynaklı annem sağlık sorunları yaşıyor. E, bu zulmü artık kaldıramayacak durumda açıklamasını yaptı. beş on üç Ağustos'ta belirlenen Y K S iki bin yirmi bir tercih tarihleri yangın ve sel felaketleri sebebiyle yirmi Ağustos tarihine uzatıldı. iki bin yirmi Tokyo Olimpiyat Oyunları'nın on ikinci gününde elli bir kiloda Buse Naz Çakıroğlu ilk roundda oldukça iyi bir performans gösterdi ve beş hakemden de tam puanı aldı. İkinci roundda da beş hakemin üçünden fazla puan alan Buse Naz son roundda da üstünlüğünü korudu ve finale çıkmaya hak kazandı. İyi günler.